Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Eylül aslında elini sallıyor da burada görünmüyor. Neyse, bugün kombin challenge yapacağız. Hadi başlayalım. Bu arada güzel. Tamam mı? Eylül konuşsana.
Ne?
Bu şarjı konuştuk.
Tamam. Şimdi çok güzel bir kombin yapacağım. Ben moda tasarımcısıyım.
Ya dalga geçmek yok Eylül. Gerçekten bak güzel diyorum. Güzel güzel.
Tam güzel bir kombin yapacağım, merak etmesin. Tamam ya. Bakma.
Hatta çirkin olsun ya. Çirkin olsun. Çirkin çirkin.
Tamam, çirkin.
Bu arada arkadaşlar Eylül'de kaldırılan tişört var. Çirkin kombin yapıyoruz. Ben ten rengi değil. Tamam. Şöyle. <laughs>
Güzel miydi, çirkin miydi?
Güzel.
Güzel.
Ama güzel diyorum ya. Çirkin çirkin. Bir önceki kombinimin kadar çirkin. Neyse. Şöyle yapalım. Şapkamı çıkartayım. Eylül nasıl gidiyor?
Yani şu ana kadar çok çirkin bir kombin. Ben bitirdim kombinimi.
Tamam, sen sohbet et benimle birazcık. Tamam. Arkadaşlar az önce biraz ses geldi. Özür dileriz. Şimdi ben saçtayım son.
Ben bitirdim.
Az önce Eylül'ün avatarını ben gördüm arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ötesi yapmış. Ben kel olacağım. 45 numara ayakkabılarımızı giyecek miyiz?
Giyelim mi?
Bilmem.
Ben 45 numara ayakkabımı giydim. Ayakkabım yok da 45 numara ayağım var.
Tamam, benimki hazır.
Bir.
Eylül'ünki de. Dur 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 dur. Ben bir şey unuttum. Aklımda çok havalı bir gözlük var. Bunu seçmeli miyim sence Eylül?
Bilmem.
Köpek çıktı.
Tamam.
Dur dur. Ya bende de o havalı gözlük olsun. Olur mu?
Tamam.
Çok tipsiz oldu. Yüzün değişti.
Hadi.
Dur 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 dur. Tamam tamam. Çok havalı.
Oh my God.
Bunu kaydedecek miyiz eskileri?
Kaydetmeyelim, ben direkt çıktım.
Ben de hemen. Aa, yanlışlıkla. <laughs> Ya bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar 2 dakikalık yayını kapatıyorum. 2 dakikalık. Şimdi size geri döndük arkadaşlar. Tamam.
Kombinlerimizi puan verin.
Hazır. Hangimizinki daha güzel olmuş yorumlara yazın.
Ben sallayıp duruyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like at çabuk.
Like atmadan geçerseniz Eylül sizi ham yapacak. Değil mi Eylül?
Şu an kimse like atmadı, o yüzden onlara ham yapacağım.
Neyse bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.